Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Sefa. Bugün yeni bir surf bölümüyle daha karşınızdayım arkadaşlar. Direkt düştüm. Evet, çok güzel. Her neyse hemen şöyle kilimizi bir çekelim. Bir saniye sonra tekrar doğuyor arkadaşlar, otomatik. Hop, şöyle zıplayalım diyecektim arkadaşlar. Oylamaya baktım ve surf seçilmiş arkadaşlar. Surf ve jailbreak seçilmiş. O yüzden ben de hemen bir surf videosu çekeyim dedim arkadaşlar. Haftada bir gün surf gelecek, yani oylama tam olmadığı için bir tane şey seçilmediği için arkadaşlar, o yüzden yani başka bir tane videoda daha koyacağım arkadaşlar oylama şeyini. Hop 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 hop, gitme gitme gitme. Bir tek burası yok arkadaşlar. Başka bir şey. Sıkın lan. Ha. Aha geldi, bıçak attı. Haydi bakalım arkadaşlar, uçalım biz bir. Hop, merdivene. Olmadı. Hadi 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 hadi. İnşallah oyunun sesi fazla gelmiyordur arkadaşlar. Hoppa. Hoppa. Şurayı da göstereyim dedim arkadaşlar, böyle güzel bir map. Lan dur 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 lan, düşüyoruz daha düz yolla. Hop, bu otomatik götürüyor arkadaşlar bizi, yani hiçbir tuşa basmama gerek yok. Bu da hızlandırıyor. Yok. Çok güzel oldu. Çok da iyi oldu arkadaşlar. Hop, şöyle uçarak bir gidelim arkadaşlar. Buradan el bombası alınıyor. Evet. Gidelim tek burada. Bu ortaya atıyor hatırladığım kadarıyla. Aynen. Şu ortadan arkadaşlar şurada yukarıya çıkabiliriz. Boşluğa basarak. Boşluk ve ileriye basarak arkadaşlar buraya çıkabiliriz. 6 saniyenin içinde kimler var onları görmek için. İsterseniz el bombası sallayalım. Lan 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 düşüyordum. Hep kalsın. Şöyle bir sarsılalım arkadaşlar.
Hasancan, Hasancan.
Konuşuyor bir de. Şu good konuşuyor. Gold. Ne good'u? Diğer tarafı da göstereyim arkadaşlar. Ben size map'i tamamen tanıtayım.
Bak Sub-Zero.
Bak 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 adama bak.
Ya Hasancan, bir AWP açsana aga ya. AWP açsana aga.
Aga dedi. Kaç? 20 yaşından büyük. Ben size öyle.
Skin de güzel mi arkadaşlar? Onu da söyleyeyim bir de. Evet, bunu defa birinci arkadaşlar, buradan 30 mermisi var.
Ya başka bir map açın ya.
Mermilerini harcayalım ya da hepsini aşağı atalım arkadaşlar.
Hakikaten ya.
Atalım bunları, sıkıntı yok.
Base'i basma lan, base'i basma.
Hop, hemen bıçakları bir atalım.
Göt ya.
Yok ne bıçağı ya. Bombaları hemen bir sallayalım arkadaşlar. Hop. Çünkü burada da var. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Buradan da bir koşalım. Bu da ortada doğuruyor sanki, aynen. Kim o bahçede duran? Hop. Uçalım arkadaşlar. Geçtik. Geçtik vallahi geçtik. İlk defa gördüm ben de burayı. Fırla. İlk defa geçtim. O da videoda oldu arkadaşlar. Bu ne lan böyle? Hop. Düşme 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 düşme. Taradılar üstten bir yerden. Ah ya. Uçamadım gördüğünüz gibi. Merdiven tutturdum. Skin çok güzel arkadaşlar. Bir de ses varsa efsane. Ben bir susayım, dinleyin arkadaşlar. Efsane sesi var. Git, oraya da giremiyoruz.
Selki o hackini Tövbe yarabbim ya.
Oraya da giremiyoruz. Şerefsiz çıkamadım. AP geldi elime. Lan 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 kaydım ya. Öldürdü. Duvarın üstüne arkadaşlar. Beni vurabiliyorlar. Hemen çekti sıktı. Hop. Üste değmedim. Değmedim. Ben dan. Olmadı. Merdivene bile gelemedik. Bir dakika arkadaşlar, ses yine gitti. Tamamdır arkadaşlar, geri ses geldi. Ara sıra gidiyor. Şimdi oluyorum bir dakika. Hah, tamamdır. Uç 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 uç. Aynen tamamdır. Hop. Geldi, al işte. Böyle yapanlar yüzünden oynayamıyorum ben sırf. Koş koş. Uç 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 uç. Yanından geçiyoruz. Uç sana. Uç sana.
Şöyle zıplar pozisyonu. Aynen, zıplama şeyi de daha hızlı çıkıyor. Hop. Hop, buradan buraya zıplayalım. Aynı şeye benziyor arkadaşlar. Neredeyim ben? Oo, farklı yer burası. Ben aynı şey diye biliyordum. Hop. Oo, atladım, atladım, vallahi atladım arkadaşlar. Aa, full mermili tüfekler buradan alınıyormuş. P90 alalım. 5-1 alalım.
Aga bu adamda şey var ya.
5-1 alalım arkadaşlar.
Wall var ya.
Geber geber gebermiyor. Nasıl bir çocuk bu? Uçmak istiyorum yine. Uç uç uç. Böcek. Böcek uç sana böcek. Hadi. Hadi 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 hadi. Hasancan burada admin herhalde arkadaşlar. Şşt, uç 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 uç. Git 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 git. Yukarı doğru. Full zıplayacağım arkadaşlar. Acaba bitirebileceğiz mi? Lan lan düşüyordum aynen abi, bitirdik. Danan tak. Hop. Aynen arkadaşlar, su yavaşlatmasaydı daha güzeldi. Uç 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 uç. Oh be. Ta. Ta. Hop. Bu adam ne böyle lan? Her yerde bu karşıma çıkıyor. Bir dakika. Her yerde bu karşıma çıkıyor ya. Hop. Gel buraya artık. Yeter. Yeter. Yetmez mi ama ya? Çarpı 10 surf arkadaşlar bu map'in de ismi. Nasıl bir surf bilmiyorum. Normal surf'tan daha farklı. Hem daha da iyi arkadaşlar uçmak için. Hop. Oo. Gittim. Buradaydı. Aynen buradaydı. Burada değilmiş. Burada değilmiş. Buradaymış. Burada da değil, burada. Al işte ya. Ah, sinir oldum ha. Zor gidiyorum arkadaşlar. Son kez gidelim oraya ve videonun sonuna gelelim ondan sonra. Gel artık. Gel artık. Gel.
Of. Sinir oldum ha. Arada bir sesim gidiyorsa arkadaşlar kusura bakmayın. Kulaklıktan dolayı oluyor. Hop şöyle gidelim. Neredeydi? Buradaydı. Şöyle. Uçalım bir. Lan yine yapamadım ya. Allah aşkına bu nasıl vuruyor ya? Sub-Zero. Bak işte ya. Burada vurma yasak. Burada vurma yasak normalde. Bak bak bak. Şuna bak. Şuna bak. Lan burada vurma yasak diyoruz. Adamlar ne yapıyor ya? Oo, girdim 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 ya. Girdim ama girdim ya. Başlarım ya. Girmiştim ben ne güzel. Şuraya da bir gidelim arkadaşlar. Şöyle. Burada daha güzel uçuluyor. Uçuluyor. Hadi bakalım. Hop. Gidemedik yine. Lan oraya bile gidemedik. Sinir oldum ha. Kilimizi çekelim mi arkadaşlar? Son kez gideceğim ben oraya. Olmaz, son kez gideceğim. Yapacağım ben orayı. Hop. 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 Geldim ha. Hadi hadi haydi haydi. Koş. Hop. Şuradan. Hop şöyle bir hızımızı alalım. Evet. Koş. Fazla yukarı zıplamayacağım arkadaşlar çünkü hızımızı alalım diye. Aynen geldim. Aynı yere geldim. Buraya gelmiş miydim? 5-1. 5-1. Lan gol geber. Neyse arkadaşlar, videonun daha sonuna geldik. Beğendiyseniz bir dakika like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Her türlü yorum açmayı unutmayın. Görüşmek üzere.